Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir yeni sezon formalarım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Elimden bildiğiniz gibi her transfer döneminde sizlerle yeni sezon formalarımızla videolarımızı çekiyoruz. Ve bugün yine yeni sezon formalarımız geldi. Bunlar da yine 6 ay Şubat Mart'a kadar giyeceğimiz formalarımız gençler. Daha fazlasını süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 20.000 like bekliyorum sizlerden arkadaşlar. Yorumlara da formaları sıralayın bakalım. En çok hangisini beğendiniz, en az hangisini beğendiniz? Güzel bir sıralama yapın ve sizce bu sezon en güzel formalar hangi takımda, yorumlara yazın gençler. İlk formamızla başlayalım. Hiç vakit kaybetmeyelim. Ve gençler dın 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 dın. İlk formamız Milan'ın özel tasarım ya da 3. forması olması lazım gençler. Bu şekilde Milan forması. Canlı canlı gençler, inanılmaz hoşuma gitti forma. Görmüş olduğunuz gibi şöyle sizlere arkasını da çevireyim. İlk çıktığında Twitter'da falan gördüğümde ben de çok beğenmemiştim ama canlı canlı inanılmaz güzel duruyor gençler forma. Bir giyelim bakalım. Boom! Görmüş olduğunuz gibi gençler, Milan formamız bu şekilde. Benim bayağı hoşuma gitti. Şu şekilde oyunlarımızı oynarken bakın yarıya kadar böyle bembeyaz geliyor. Oradan sonra alttan Milan formamız tamamlıyor gençler. Logomuz ve Puma yazılarımız beyaz. Notunuzu verin bakalım. Bu şekilde Puma formamız. Ve gençler ikinci formamız geliyor. Hazır mıyız? Boom, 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 boom. İtalya formamız bu, bizde zaten vardı gençler, hatırlıyorsunuzdur. Mavi sarı olanı vardı ve bu sefer inanılmaz bir şekilde siyah beyazı gelmiş. O da çok hoşuma gitti gençler. Bu şekilde İtalya formamızı da alıyoruz. Bayağı bayıldım formaya arkadaşlar. Bu dizaynı çok hoşuma giden bir forma. Bunun zaten herhalde her rengi çıktı. Ben bu sefer siyah beyazını buldum. Böyle etrafı da altın desenli. Buna da bayıldım. Bir giyelim bakalım. Boom! Görmüş olduğunuz gibi gençler, oy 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 oy. İtalya formamız da yine mükemmel oldu üstümüzde. Şu şekil oyunumuzu falan oynarken. Dediğim gibi bunu hatırlayanlar vardır zaten. Mavi, şuralarda sarı olan vardı. Bu siyah beyaz altın desenli de inanılmaz hoşuma gitti gençler. Bu bandanamıza da çok iyi uydu. Buna da notlarınızı verin bakalım. Ben bayıldım. Buna 9 veriyorum. Milan'a da 8, 10 üzerinden.
Ve gençler üçüncü formamız dım, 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 dım. Tokyo desenli, Tokyo'nun özel anlarının olduğu gençler Japonya forması. Arkadaşlar bu formaya da bayıldım. Görmüş olduğunuz gibi Tokyo şehrinin böyle özelliklerinin olduğu, tanıtımı olduğu çok tatlı, çok güzel bir forma. Dediğim gibi arkadaşlar ben hangi takım hangi ülke olduğuna bakmıyorum. Formanın değişik, böyle hiç görmediğiniz bir şey olmasını arıyorum. Ve arkadan da bu şekilde bayağı hoşuma gitti. Bunu da bir giyelim bakalım. Boom! Üçüncü formamız da bu şekilde gençler. Görmüş olduğunuz gibi yine inanılmaz hoşuma gitti. Çok güzel bir şekilde oturdu gençler. Kollarımız bu şekilde ve Japonya formamızda Tokyo desenli baya baya hoşuma gitti. Dediğim gibi böyle özel tasarım, özel şeylere bayılıyorum gençler. Bu tabi Milan'la İtalya kadar, buna da 7 veriyorum gençler. 9 verdim, 8 verdim. Bu formaya da 7 puan veriyorum. Ve haydi bakalım sıradaki formamıza. Ve gençler sıradaki formamız dım, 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 dım. Tabii ki böyle bir formamız olmalıydı gençler. Messi'nin Dünya Kupası'nı kaldırdığı anın forması. Arjantin özel tasarım Dünya Kupası kaldırdığı an forması gençler. Görmüş olduğunuz gibi formanın üzerinde Dünya Kupası maçlarından anlar var. Tam ortasında Messi ve arkadaşlarının Dünya Kupası'nı kaldırdığı an var. Aşağıda da gençler yine bakın böyle farklı farklı Dünya Kupası'ndan anlar, resimler var. Bu formaya da bayıldım ve mutlaka koleksiyonumda olması lazım dedim. Arkada Dünya Kupası, Dünya Kupası şampiyonu ve takımın tüm isimleri var gençler. Bütün kadronun. 10 numarada görmüş olduğunuz gibi Lionel Messi var. Bu formada çok anlamlı, çok güzel bir formaydı. Haydi giyelim bakalım. Boom! Görmüş olduğunuz gibi gençler Arjantin formamızda efsane bir şekilde oldu. 3 yıldız artık. Görmüş olduğunuz gibi kollarımızda yine Messi'nin kupayı kaldırdığı anın resmi falan var. Burada yine bakın Messi'nin kupayı kaldırdığı an var. Şurada, şurada falan. Çok güzel bir forma. Buna da gençler mutlaka 8 puan veriyorum. Çok özel anlamlı bir Arjantin forması. Sıradaki formamız. Ve gençler sıradaki formamız dım, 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 dım. Görmüş olduğunuz gibi Portekiz milli takımının özel tasarım gençler. Böyle antrenman forması gibi bir forma. Bu formaya da bayıldım yine görünce. Eğer üstümüzde Messi varsa Ronaldo'ya özel de bir şey olmalıydı dedim. Ve görmüş olduğunuz gibi Portekiz'in bu özel Nike antrenman forması da çok hoşuma gitti. Bir giyelim bakalım.
Boom! Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Portekiz formamız da bu şekilde baya baya hoşuma gitti gençler. Kollarımız falan, desenlerimiz falan mük görmüş olduğunuz gibi. Buna da notum 8. 8 puanı veriyorum bu formaya da. Sizler de yine yorumlarda yardırırsınız puanlarınızı gençler. Ve gençler sıradaki formamız dım, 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 dım. Oy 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 oy. Görmüş olduğunuz gibi çocukluğumun efsane çizgi filmi gençler Dragon Ball. Aranızda belki izleyenler olmuştur. Çocukluğumun efsane çizgi filminin resimleri olduğu bir Japonya forması gençler. Bu formaya da yine bayıldım. Bakın burada büyük bir şekilde Vegeta var, Son Goku var. Hatta bu oyunu Ümidi Tepki'de falan da çekmiştim sizlerle birlikte. Aranızda kesin bilenler vardır. Arkası da bu şekilde. Oy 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 oy. Görmüş olduğunuz gibi efsane bir forma gençler. Bunu da giyelim bakalım. Boom! Görmüş olduğunuz gibi gençler. Oy! Dragon Ball temalı Japonya formamız da efsane oldu arkadaşlar. Bakın şurada Son Goku'nun yüzü var. Burada yine Son Goku var. Altlarda yine Vegeta var hemen armanın üstünde. Görmüş olduğunuz gibi yine kollarımızda da Son Goku resimleri falan var. O yüzden baya baya hoşuma gitti. Bu formaya da ben 9 puan veriyorum gençler. Bu şekilde sizler de puanlarınızı verin bakalım. Düm, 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 düm. Bu formamızda gençler yine Ajax'ın böyle bir forması görmüş olduğunuz gibi kırmızı, sarı, yeşil şeklinde gençler. Çikuvara'ya özel yapılmış bir forma arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yaşadığınız, sevdiğiniz hayatı yaşayın şeklinde gençler. Çok tatlı, çok güzel bir Ajax forması. Anlamlı, güzel bir forma gençler. Bakın burada da Çıraka diye yazıyor. Bunu da bir giyelim bakalım. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Ajax formamız da bu şekilde oldu. Bu da üzerimde bayağı güzel durdu gençler. Kollarımızda yine XXX'lerimiz var. Burada yine bu şekilde yazımız var. Buna bayağı hoşuma gitti. Buna da gençler 8 puan veriyorum. Şu X'ler falan bayağı hoşuma gitti yani. Siz de puanlarınızı verin bakalım. Ve gençler sıradaki formamız tum, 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 tum. Tabii ki bir tane Suudi Arabistan olmalıydı gençler bu büyük transferlerden sonra. Ve biz de tabii ki kim olacak? Kaptan Neymar.
Neymar'ın Al Hilal formasını da aldım gençler, koleksiyonumuza ekledim. Çünkü Messi'ye özel forma aldık, Ronaldo'ya özel forma aldık. Bir tane Neymar'a özel formamız da olmalıydı gençler. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi Al Hilal'ın Supa Neymar forması. Bunu da bir giyelim bakalım. Boom! Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Al Hilal formamızda, Neymar formamızda bu şekilde üstümüzde güzel bir şekilde durdu. Tabi diğerleriyle kapışabilecek bir forma değil gençler. Buna 6 puan veriyorum ama böyle çok güzel enteresan şeyler bulamadığım için bir tane de Neymar ve Suudi Arabistan ekleyelim dedim koleksiyonumuza. Ve gençler son formamızda görmüş olduğunuz gibi böyle çok güzel, çok özel desenli bir Real Madrid formamız. Arkasında tabii ki Arda Güler var gençler, milli gururumuz. Onun da özel bir forması olması gerekiyordu diye düşündüm. Ve böyle Arda Güler yazımız, Hala Madrid yazılı Real Madrid özel tasarım formamız. Bu da yine son formamız olarak bir giyelim bakalım. Boom! Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Real Madrid formamız da bu şekilde oldu. La Liga ve Real Madrid formamız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yeni sezon formalarımız bu şekilde, dediğim gibi çok özel, çok tatlı formalar var. Sonlara doğru biraz daha böyle işte mesela bunun gibi, diğerleri gibi çok da içime sinmeyen ama daha böyle değişik formalar bulmaya çalıştığım formalarımız oldu. Artık kış sezonuna kadar, Şubat Mart'a kadar bu yeni sezon formalarımızla videolarımızda akacağız. Bir sıralama yapın bakalım. En çok hangisini beğendiniz, en az hangisini beğendiniz diye yorumlarınızda çok merak ediyorum gençler. Ve daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.